Sevgili dostlar merhaba. Çok Hızlı Gündem'in ilk programını daha önce duyurduğumuz üzere pazartesi çekemedik. Salı günü çektik. Zira Türkiye turumuz devam ediyor. Pazartesi günü Bursa'daydık. Salı gününden haftanızı kutlamış olalım. İyi haftalar dileyelim. Önümüzdeki cuma günü de çekim yapamayacağız. Çünkü Doğu Karadeniz turumuz başlıyor. Biraz uzun bir tur. Ee, bu yüzden cuma günü çekim olmayacak. Ben bu tura gelen hem katılımcılardan hem katkılardan çok mutluyum. Çok güzel tespitler yapıyoruz. Çok güzel dostluklar kuruyoruz. Ümit ediyorum ki karşılıklı fedakarlığımıza, zira sadece biz de fedakarlık yapmıyoruz. Katılımcılar da zamanlarından ayırıyorlar sağ olsunlar. Ee, değecek bir sonuç elde ederiz. Bu sonuç ne olacak? Bu sonuç temiz Türklerin siyasetteki temsili olacak arkadaşlar. Bu temiz Türklerin siyasette belirleyiciliğini arttırmak olacak. Şimdi bu temsil olmadığında ne oluyor? Yani temiz Türklerin siyasete mantıklı bakan, vatandaşlık hakları, sorumluluklar, efendim yasalar, yönetmelikler, bunların düzgün uygulanması gibi zaviyeden bakan ve bu yüzden siyaset tarafından aşağılanan, ciddiye alınmayan, aşireti, örgütü ve cemaati olmadığı için dişe dokunur kabul edilmeyen bu temiz Türklerin siyasette temsili ve belirleyiciliği olmayınca ne oluyor? İzmir'de iki vatandaşımızı kaybettik biliyorsunuz. Bir kaçak elektrik akımına kapıldılar ve korkunç bir şekilde vefat ettiler. Kimin aklına gelir değil mi? Fakat bakın arkadaşlar, işin şu tarafı var. Normal bir ülkede iki vatandaş böyle bir elektrik akımına kapılıp vefat ederse bunun sorumlusunun bulunması iki saattir. Evinden kolluk marifetiyle alınması, taş çatlası iki saattir. İlk iddianamenin yazılıp mahkemeye sevk edilmesi yine iki saat. altı saatte bu iş çözülür. Çünkü biliyorsunuz bu tarz işlerde hem o kablolar döşenirken hem orada bir tamirat yapılıyorsa bir sürü imza atılıyor. Boşuna mı atıyoruz ya? Ne, zevk için mi atıyoruz o imzayı? Şekil olsun diye mi atıyoruz? Yani imza atıldı o süper diye mi atıyoruz değil mi? Bunların bir sebebi var. Bakın bir başka taraftan anlatayım. Türkiye'de biliyorsunuz yakın zamanda bir deprem oldu Kahramanmaraş merkezli ve altı ilimizi çok ağır bir şekilde, geri kalan illerimizi de ciddi bir şekilde etkiledi bu deprem. O zamanlar deprem yönetmeliğine baktım. Çünkü önceki o on yedi Ağustos depreminden sonra en azından idare biraz dersler çıkarmıştı ve bir yönetmelik ortaya koymuştu. O yönetmeliğe baktığımda şunu gördüm. Yani e, bir miktar mühendislik bilgim var, işte biraz genel kültürüm var ve biraz da araştırma yapınca işin uzmanı değilim ama o genel kültürle, o genel dağarcıkla şunu gördüm. Evet, güzel bir yönetmelik. Yani buna uygun binalar yapılırsa depreme karşı direncimiz artar. Fakat yönetmeliğe uyulmamış. E, yönetmeliğe uyulmadığında, yani hep devlet devlet deniyor ya, böyle hep devlet ululama var. Ulan devlet bu işe yarar. Yönetmeliğe uyulmadığında şunu sorgulaması lazım devletin. Kardeşim bir sürü müdür buna imza attı. Bir sürü müdür buna onay verdi. Biliyorsunuz yani bir yapı yapıldığı zaman bir sürü denetim, yani kağıt üzerinde denetim ama işte yapılıyor. İşte iskandan, işte yapı denetimden falan bir sürü ona imza atan sorumlular var. Hem müteahhit tarafında sorumlular var. Mühendisler, mimarlar imzalar atıyorlar. Hem devlet tarafından sorumlular var. Bakın bunların hiçbirinin peşine düşünmüyor. Bu devlet ciddiyetinin olmaması demektir arkadaşlar. Türkiye'de şöyle bir sorun var. Bir ne olacak ki ya işi var, tamam mı? Ne olacak ki ya? Ha, idare ediver, müsamaha göster. Çok geniş bir müsamaha kültürümüz var. Bir yerde yok sadece. Bir üst rütbeye hitap kurallarında falan bir yanlışlık yap.
Yani ağzına tükürüyorlar seni. Sadece orada müsamaha yok. Geri kalan her şeyde işte ne olacak ya? Hani biraz yalap şap oldu, oluversin. İşte imza kağıt üstü oldu, oluversin. İdare ediver abi. Ne kim uğraşacak abi, değil mi? Bak böyle bir tavır var. Mesela bir örnek vereyim. Eren diye bir kardeşimiz biliyorsunuz kayboldu Çeşme'de. Bu çocuğun telefonu bulunmuş, bir aile bulmuş. Bir iki polise molise sormuşlar. Sonra ne olacak ki ya demişler, alıp götürmüşler. Telefonu da güzelce formatlamışlar, kendileri kullanmaya başlamışlar. Belki bir delil karaltıldı orada, o çocuğa ulaşacaktık. İşte ne olacak ki ya, ne olacak ki ya diye bir şey yok. Bireysel yaşamdan, o Veli Eren örneğini o yüzden verdim. Devlet yönetimine uzanan bir skalada ne olacak ki ya demememiz lazım arkadaşlar. Dediğin zaman böyle oluyor. Ya iki can gitti ya. Mesela İzmir milletvekilleri ne yapar kardeşim? Memleketinizden iki can gitti değil mi? Niye bunun davasını gütmüyorsunuz? Niye bunu konuşmuyorsunuz? Niye gündemimiz bu olmuyor? Temiz Türklerin siyaseti bunu gündem eder. Ve temiz Türkler mesela işte az önce bahsettim ya, sadece güç aralığındaki asimetride bir müsamahasızlık var. Tam tersi temiz Türklerin de en umursamadığı taraf odur. Mesela Ankara'da yaşadığımız için zaman zaman oluyor. Bir şey oluyor mesela trafikte kavga ediyoruz ya da işte bir yerde bir anlaşmazlık oluyor. Ben genel müdürüm diyor. Şimdi küfürlü ifade etmek istemiyorum ama şeyime genelsin, öteki şeyime müdürsün. Yani nedir? Genel müdür ol. Allah'ın oğlu ol kardeşim. Şimdi insanlar zannediyorlar ki siyaset kurumu üzerinden kazanılan unvanlar birer e, hiyerarşik rütbedir. Değil. Bakın tekrar ediyorum, siyaset kurumu üzerinden elde edilen unvanlar birer hiyerarşik rütbe değildir. Yani genel müdürle benim aramda bir rütbe farkı yoktur. Kendi kurumunda olabilir. Zaten o kurumun düzenli işlemesi için böyle statüler var. Fakat vatandaşla genel müdür arasında bir statü farkı yoktur. O şirketinde, kurumunda neyse genel müdür. Ve nasıl mesela sokaklarımızı temizleyen emekçiler bizim vergilerimizle yaratılan o e, kamu maliyesinden bir maaş alarak bir işlev üstleniyorlar, bir iş yapıyorlarsa o genel müdür de aynı şekilde bir iş yapıyordur. Bu kadar basit. Fakat o statüler bilmem neler falan filan, hani iş büyüklenmeye gelince ya da makam arabası istemeye gelince mesela en sinir olduğum şey, bir yerden bir yere gitmesi zaman e, kaybı olduğu zaman başımıza bela çıkarabilecek, kamunun menfaatine zarar verebilecek aklıma gelen iki tip insan var arkadaşlar. Birincisi sağlık görevlileri, ikincisi hem asker hem polis olmak üzere kolluk ve işte savunma görevlileri. Bunların bir yere hızlı gitmelerini anlarım. Mesela bir bakanın niye şeyi var ya? Aracı var, makam aracı. Binsin otobüsünden gitsin ya. Bir yere geç kalınca abi telefondan halletsin. Zoom görüşmesi yapsın. Sanki çok iş yapıyorlar değil mi? Bunlara gelince statünün getirdiği böyle ayrıcalıklara çok düşkünler. Ama iş o statüyle beraber gelen sorumluluk olunca nedense herkes kaçıyor. Kimse piyasada yok. İşte biz siyasete buradan bakacağız. Diyeceğiz ki kardeşim yasa var, kanun var, yönetmelik var değil mi? Bunlar niye uygulanmıyor? Niye ne olacak ya deniyor? Yani en küçük şeyden en büyük olaya. Niye ne olacak ya var? Bakın bir örnek vereyim sevgili dostlar. Bu çok önemli. Bu ne olacak ya kafasının nelere yol açabileceğine dair. Biliyorsunuz Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Çünkü Rusya terörist bir devlettir. Komşularını Sık sık işgale yeltenir. Ukrayna ordusu kahramanca bir direnişle Rusları durdurdu şükür ki. Ama bu işte Ukrayna ordusunun kahramanlığı kadar Rus ordusundaki diktatör yaltakçılığının da etkisi var. Orada da işte diktatöre yaltaklanmak, diktatörün arzu ettiği makbul insan olmak dışında her şey müsamaha gösterilebiliyordu. Tek müsamahasız alan buydu. Ve o yüzden hem diktatörü de yanılttılar bu arada, onu da madara ettiler. Hem de Rus ordusunun hem can kaybı hem ekipman kaybı yaşamasına sebep oldular. Şimdi Türkiye'de bu iş yaygınlaşırsa ki yaygın, ordumuzun durumunu düşünebiliyor musunuz? Mesela bütün böyle yetkililer üçüncü Dünya Savaşı falan filan diye açıklamalar yapıyor değil mi? Ne olacak ki ya kafasıyla savaşa girersek abicim bizim tanklarımız düşman ateşi görmeden arızalanır. Bizim lojistik hatlarımız aynı Rusya'da olduğu gibi düğümlenir. Bizim tüfeklerimiz işlemez. Bizim istihbaratımızda zafiyet olur. İşte mesela ne olacak ki ya deyip WhatsApp'tan yazarsan bir diğer komutanla görüşmeni düşman sızar, oradaki bilgileri ele geçirir. Ne olacak ki ya işte ne olacak? Mesela Hamas biliyorsunuz İsrail'e açık kaynaktan kodladığı istihbarat verilerini derleyip toparlayarak plan yapıp saldırdı. Yani askerlerin diyelim ki nöbetten attıkları selfie fotoğrafları falan filan üzerinden çeşitli örüntüler tespit etti. Nöbet saatlerine, nöbet değişim günlerine falan dair böyle saldırdı. İşte ne olacak ki ya dediğin zaman bu oluyor. Bir anda ülkene bir grup yamyam basıyor ve festivaldeki sivilleri öldürebiliyorlar. Bu yüzden ne olacak ki ya zihniyetinin siyasetten kalkması için temiz Türklerin örgütlü bir şekilde siyasetin hem belirleyicinin hem temsilini üstlenmesi lazım. Bizi bizim gibi adamların yönetmesi lazım. Ancak o zaman bu kafa ortadan kalkacak. Ancak o zaman şu akıllara gelecek. O iki zatın, iki vatandaşımızın ölümünde parmağı olan insan iki saat içinde bulunabilecekken bunun sorumlusu neden bulunmuyor? Siyasetin gündemi o zaman bu olacak. Yok ezan inmeyecek, yok bayrak dinmeyecek zırvaları değil. Zırva diyorum çünkü kimse ezanı indirmeye, bay, dindirmeye, bayrağı indirmeye çalışmıyor. Fakat o bayrağın altında yaşayan ve o ezanın çağrısıyla cuma namazına gidenlere mesela kasteden bir anlayış var Türkiye'de. Ne olacak ki ya anlayış? Bununla kavga etmeden ve bu anlattığım siyaset tarzını siyasette belirleyici yapmadan biz güzel bir Türkiye inşa edemeyeceğiz arkadaşlar. Bu Türkiye'yi inşa etmek için sizler de bize katılın ve bu mücadeleye destek verin diyelim. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.